Günebakan Örgü Evi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kez sizlere yeni sezon trendi olan bir saç aksesuarı ile geldim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ışıl ışıl pırıl pırıl bir saç aksesuarı. Ben Moly'nin Pullina serisini kullandım bu ürün için. Ünlü bir markadan esinlenerek hazırladığım bir model. İsterseniz sizler de Moly'nin Pullina serisinden diğer renk seçeneklerine bu ürün için göz atabilirsiniz. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olmayı ve gönderilerimizi beğenmeyi unutmayınız. Hazırsanız detaylara geçelim. Modelini yapacağımız bereyi Moly'nin Pullina serisinden kullanacağız. Ben renk kodu olarak 07'yi tercih ettim. Biraz daha iri bir ilmek düşümü istediğim için de 3,5 mm yani 6 numara tığ tercih ettim. Hemen başlayalım modelimizi yapmaya. İpimiz hem pul hem de sim içerikli bir ip. Şöyle sihirli halkayla başlıyoruz. Öncelikle 1, 2, 10 tane zincir çekeceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektikten sonra şu halkamızın, sihirli halkamızın göbeğine batıyoruz. Bu şekilde sık iğne şeklinde de ilmeğimizi alıyoruz. Şöyle. Şöyle bir yaprak oluştu gördüğünüz gibi. Bu yapraktan tam 6 tane yapacağız. Hemen ikinci için 10 zincirimi çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine aynı şekilde göbeğine batıyorum. Bu şekilde sık iğne şeklinde ilmeğimi alıyorum. Toplamda dediğim gibi 6 tane yapana kadar işlemimize devam ediyoruz. Şimdi 5 tane yaprak oluşturdum burada. Şu ipi de elimle bırakmıyorum ki kayıp ilmekte ekstra bir soruna ulaşmasın. Şimdi son yapraktayım. 10 tane zincirimi çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektikten sonra yine göbeğine battım. Şu şekilde burayı sabitledim. Sonrasında şöyle sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi göbek bölümü komple sıkıştı. Şimdi kayma olmaması adına şu arkayı bir minik kilit noktası oluşturursak daha sağlıklı olacaktır. Kilit noktasını oluşturdum. Hemen şu fazlalıktan kurtuluyorum.
Bir karışıklık olmadan bu şekliyle şimdi ilmeğime devam ediyorum. Şimdi burada yukarıya çıkışı ben kaydırma tekniğiyle yapacağım. 6 tane yapraklı şöyle bir çiçek oluşturdum tepe noktası için. Şimdi şu zincirlerin göbeğine batarak tamamen kaydırma tekniğiyle hem birleştirmiş olacağım hem de tepe noktasına tekrar çıkmış olacağım. Amacım burada yaprağın tam orta noktasına tepede ulaşmak. Yani 10 zincir çektik. Ortalama 5 tane kaydırmayla tepe noktasına ulaşıyoruz. Bir tane daha yaparsam evet. Şimdi bu ikinci sıraya geçmemi sağladı. Gördüğünüz gibi. Bu noktada toplamda 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimi çektikten sonra hemen bu olduğumdan sonraki bir sonraki yaprağın boşluğuna, orta göbeğine batıyorum. Şu şekilde bir sık iğne ilmeği oluşturuyorum. Hemen bir sonrakine de aynı şekilde 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirle tekrar aynı noktaya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine bir sonraki yaprağımın göbeğine sık iğne tekniğiyle sabitledim. Gördüğünüz gibi iki tane yaprağım kaldı sadece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani yaklaşık aslında bir saatte örebileceğiniz, 1-1,5 saatte örebileceğiniz yeni sezon bir saç aksesuarı. 7 zincirle son noktada şu ilk çıkış noktama yaparken sık iğne tekniği yerine kaydırma tekniğini kullanıyorum ki orada ekstra bir ilmek tekrar oluşmasın. Görmüş olduğunuz gibi ikinci sırayı da oluşturduk. İkinci sıramın bitimiyle birlikte üçüncü sıra için başlıyorum. Üçüncü sıra benim arttırma sıram olacak. Yani zincir sayım yine 10. Yani gördüğünüz gibi 10, 7, 10, 7 şeklinde ilerliyorum genel olarak. Onu siz başınızın sıklığına göre de arada değiştirme de yapabilirsiniz. İlk zincirimi attım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elinizi çok sıkı tutmayın ki biraz daha esnek bir görüntü daha güzel oturacaktır. Daha güzel bir görüntü olacaktır. Ki hem pul hem sim oldukça şık bir görüntü sağlıyor zaten. Arttırmayı nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Normalde biz ne yapıyorduk? Şu noktaya batarak oluşturuyorduk. Ama ben burada bir açılma, bir başüstü bölüm oluşturmak istediğim için hemen şu ara boşluğa bu şekilde yine sık iğne olarak tek seferde geçerek bu şekilde zincirimi sabitliyorum. Aynı şekilde 10 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen bu kez boşluğa battım. Arttırma sıram olduğu için bu kez tepe noktasına batıyorum. Tepe noktası aradan aldım. Sık iğne tekniğiyle aynı şekilde birleştirdim. Yine 10 zincir. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen bu kez boşlukta sıra. Şu boşluk bölümüne battım. Tekrar 10 zincir. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 10 zincir çektikten sonra yine burada tepe noktasına batıyorum. Bu sıranın mantığı tamamen bu şekilde devam ediyor. Zincir sayımız değişmiyor. Gördüğünüz gibi bir boşluğa bir tepe noktasına, bir boşluğa bir tepe noktasına, şu sonuna kadar gelelim bu şekilde. Şimdi son 10 zincirimi çektim. Şu başlangıç noktasıydı gördüğünüz gibi. Bu kez battığım nokta bunun dip noktası ve sık iğne değil kaydırma tekniğiyle çekiyorum. Şöyle şu şekilde kaydırma tekniğiyle çektim. Altta 6 olarak başladığım yaprak sayısı 3. sıradaki arttırmalarımla birlikte 12'ye çıktı. Şimdi yapacağım işlem değişmiyor. Kaydırma tekniğiyle şu üst tepe noktasına kadar kaydırmalarımı yapıyorum. Şöyle ilk kaydırmamı bu şekilde aldım. Bir ile son noktada da tepe noktasında kaydırmamı yaptım. Yine tepe noktasındayım. Aynı şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir bölümündeyim. 7 zincirle sadece oluşturduğum 12 yaprağın boşluğuna şuraya sık iğne ile geçtim. Tekrar 7 zincir, 4, 5, 6, 7. Aynı şekilde, yani burası artık benim yaprakları birbirine bağladığım nokta. Şu bölüme kadar tekrar devam ediyorum. 7 zincirle boşluğa batıyorum sadece. Sıra sonuna kadar yapıp geliyorum.
Şimdi son 7 zincirimi çektim. Şu bölümde kaydırmayla yukarıya çıkmıştım. Tepe noktasına tam ortaya şu şekilde batarak son noktaları kaydırmayla alıyorum biliyorsunuz ki. Bu şekilde bir bitiş yaptım. Gördüğünüz gibi motifim büyüdü. Şimdi yine arttırma sırasındayız ama burada çift arttırmıştık. Şapka örerken yaptığımız gibi yuvarlağı genişletme şeklinde nasıl bir tek bir çift şeklinde yapıyorduk. Şu an aynı mantığı yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zincir sayımız değişmiyor. Yine 10 tane. Hemen burada bir tek, yani araya değil direkt tepe noktasına batıyorum. Şu bölüme. Bakın gördüğünüz gibi hemen tepe noktasına. Hemen bir sonrakinde, burası benim tek yerimde. 10 zincirimi çekiyorum. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Burada arttırma için çift yapacağım yer. Dolayısıyla hem şu boşluğa hem bir 10 zincirle daha tepe noktasına batmış olacağım. Boşluğa battım, ortaladım. 10 zincirimi tekrar çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tekrar tepe noktasına ortalayarak battım. Sık iğne tekniğiyle iki ilmeği tek seferde aldım. Tek yaptım, çift yaptım. Dolayısıyla şu an sıra tekrar tekte. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tek bölümde olduğum için boşluğa batmıyorum. Tepe noktasına batıyorum. Geldim. Tek seferde sık iğne tekniğiyle aldım. Sıramın sonuna kadar bu şekilde geleceğim. Şimdi son noktadayım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane hemen şu bölüme, merkez noktaya battım. Kaydırma tekniği. Dolayısıyla şöyle koyduğumda hepsi bir tek bir çift şeklinde, çift tek çift tek şeklinde hem genişledi gördüğünüz gibi, hem de sayılar artmış oldu. Hemen şimdi bu sırada biliyorsunuz artık diğer sıralarda yukarıya çıktığımız şekliyle kaydırma tekniğiyle şu merkez noktaya çıkıyorum. Hemen Şöyle ilk kaydırmamı yaptım. Burada zincirlerin araya batışları birazcık beni zorluyor ister istemez. İp de koyu renk olduğu için ama görüntüsü bence muhteşem olacak. Çünkü Moly'nin Pullina serisinde en sevdiğim renk tonlarından birisi gerçekten bu da. 3. Şöyle tekrar içine aldım. Son bir tane daha. Zincir sayımız yine değişmeyecek. Tepe noktasındayım. Gördüğünüz gibi. 7 tane zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirle yine merkez noktasına, artık bu sırada 7 zincir merkez noktası. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen merkez noktasına battım. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Hiçbir değişiklik yok. Arttırma bölümünü yaptık. Şu an normal bağlama noktasındayız. Sıramızı tamamladık. Şöyle ortaya battım tekrar. Kaydırma yaptığım yerin tepesi. Gördüğünüz gibi genişlik şu şekilde şu anda yaklaşık bir 14-15 santimetreyi buldu ama büyük numaralı tığ kullandığımız için, yani 3,5 kullandığımız için de milimetre olarak esneme payı da zincirlerde mevcut. Şimdi şu 7 zincirle bağlama tekniğimizi yaptık. Şu an 10 zincirle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arttırma yapmadan tepe noktalara batarak tekrar yapraklarımızı oluşturma bölümündeyiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hep tepe noktalarına batacağız bu sırada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben sıra sonuna kadar bu gösterdiğim şeklinde tepe noktalarına batarak 10 zincirle tamamlayıp sıramı geliyorum. Son nokta için 10 tane zincirimi çektim. Şu noktaya kaydırmamı yapıyorum. Yine kaydırmalarıma devam ederek tepe noktasına çıkıyorum.
Yine bu noktada bağlama sırasındayım. Biliyorsunuz artık 7 zincirle bağlamaları yapıyorum. 3 zincir çektim. 4, 5, 6, 7. Bağlamalarımı nasıl yapıyordum? Hemen şu orta noktalara batarak şu şekilde sık iğne tekniğine geçirir gibi yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen bir sonraki boşluğa batıyorum. Her bir yaprağın içine 7 zincirle geçiş noktası oluşturuyorum. Örmesi de zevkli. Bence kullanması da renkli bir yeni sezon ürünü. Sıranın sonuna kadar yapıp geliyorum. Son 7 zincirimi çektim. Yine merkez tepe noktasına battım. Şu şekilde kaydırma yöntemiyle ilmeğimi içine çektim. Tekrar arttırma yapmadan 10 zincirle şu tepe noktalarına battığımız, yaprak oluşturduğumuz bölümdeyiz yani. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Yani 10 zincir bir sonraki tepe noktasına batış şeklinde. Bundan sonraki örgü sistemi de değişmeyecek. Her sırada 10 zincir artı bir sonrakine batış şeklinde. Bir üst sırada da 7 zincirle bağlama tekniği. Ben sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonundayım. 10 zincirimi çektim. Tepe noktasına battım. Kaydırma tekniğiyle aldım. Kaydırmalarımı yine tepe noktasına kadar, bir sonraki yaprağın tepe noktasına kadar yapıyorum. Tepe noktasındayım. 7 zincirimi çektim. 4, 5, 6, 7. Tekrar boşluğa battım. Sık iğne tekniğiyle ilmeğimi sabitledim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boşluğa battım. İlmeğimi sabitledim. Sıra sonuna kadar 7 zincirle boşluğa batarak yaprakları bağlıyoruz, birleştiriyoruz. Son 7 zincirimi çektim. Tepe noktasına bağladım. Şöyle kaydırmamı yaptım. Yine 10 zincirle devam edeceğim.
Şu yaprak bölümü dediğim bölümleri, yani göbekte yaptığımız işlemi, şu an yaptığımız işlemi toplamda 7 sıraya kadar tamamlayıp bir ölçü alalım. Ona göre 7 sıra yeterli olacak diye düşünüyorum. Yetmezse belki bir sıra daha takviye yapabiliriz. Sistem değişmiyor. 10 zincirle yaprak yapıyoruz. 7 zincirle bağını atıyoruz. Aynı şekilde toplamda 7 yaprağı tamamlayıp 7. de bağını yaptıktan sonra tekrar görüşelim videoda. Şimdi son halini aldı. Şu 10 zincirli yaptığımız yaprakları toplamda 8 sıra, tabi bağlama noktasına ona bağlı olarak 8 sıra yaptık. 7 sıra biraz küçük geldi açıkçası. Son noktada şuradayız. Artık son bitiş bölümünü yapıyoruz. Şimdi son sıradayız. Bir tane sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncüyü şu şekilde 3 tane ilmek var gördüğünüz gibi tığımın başını dolayarak aldım. Öncelikle ikisini, sonra ikisini şu şekilde geçirdim. Sonra yine tığımın başını doladım. Tekrar arkadan ilmeğimi aldım. Bu kez 3 seferde çıktım. 1, 2, 3. Tığımın başını doladım. Tekrar battım, ilmeğimi aldım. 2 seferde çıktım. 2 tane tek tığımın başını dolamadan sık iğnemi yaptım. Yani ne oldu burada? 2 tane sade sık iğnemi yaptım. Bir tane tığımın başını dolayarak 2 seferde çıktım. Bir tanesini 3 seferde çıktım. Tekrar 2 seferde, tekrar 2 tane tek sık iğne. Hemen bir tane daha yapalım. Araya yapmadan direkt ötekine geçiyorum. Hemen tek sık iğnemi bu şekilde yaptım. 1. İkinci sık iğnemi yaptım. Tığımın başını doladım. Arkadan geldim, ilmeğimi aldım. Şu şekilde 2 seferde çıktım. 1, 2. Tığımın başını tekrar doladım. Tekrar arkadan ilmeğimi aldım. Bu kez 3 seferde çıktım. Tekrar tığımın başını doladım. Arkadan ilmeğimi aldım. 2 seferde çıktım. 2 tane sık iğnemle bu arayı da kapattım. Bu şekilde tamamını aynı şekilde yaparak son sıramızı tamamlıyoruz. 1, 2. 2 sık iğne. Bir kez daha göstereyim. Tığımın başını doladım. Tekrar boşluktan battım. 2 seferde çıktım. Toplamda 7 tane işlem oluyor bir arada. 7 zincire 7 işlem gibi düşünebilirsiniz. Tekrar tığımın başını doladım. Arkadan ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 seferde çıktım. Tığımın başını doladım. Tekrar arkadan aldım. 2 seferde.
Tığımın başını dolamadan iki tane sık iğne ile bu halkayı da kapattım. Bu şekilde tamamlıyoruz sıra sonuna kadar. Şu an son noktadayız. Burayı da hemen şu ipimi kesiyorum. Şöyle çıkarttım ilmeğimi. Hemen şu arkasından tığımla birlikte ilmeğimi arka tarafa doğru çekip iç noktada sabitleyeceğim. Şöyle bir minik sabitledim. Fazlalık ipimizi de keselim. Gördüğünüz gibi pullu beremiz hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.